Osmanlı sanatında önemli bir yeri olan hat sanatı nedir ve bu sanat genellikle nerelerde kullanılmıştır? Hat sanatı, Arap harflerini kullanarak güzel yazı yazma sanatıdır. Bu sanat genellikle cami duvarlarının süslemelerinde, kitap kapaklarında, fermanlarda ve levhalarda kullanılmıştır. Osmanlı toplum yapısında esnaf ve zanaatkarların oluşturduğu meslek örgütlerinin sosyal hayata katkısını açıklayınız. Esnaf örgütleri mesleki eğitimi sağlar, üretilen malların kalitesini ve fiyatını denetlerdi. Ayrıca üyeleri arasında dayanışmayı artırarak haksız rekabeti önler ve toplumsal huzuru korurdu. Osmanlı ekonomisinin temeli olan tarımsal üretimin devamlılığını sağlamak için köylülere düşen görev nedir? Köylüler, kendilerine tahsis edilen toprağı sebepsiz yere boş bırakmamak ve düzenli olarak ekip biçmek zorundaydı. Bu sayede hem ordunun ihtiyacı karşılanır hem de üretimde süreklilik sağlanırdı. Osmanlı şehir kültüründe mahalle sakinlerinin ve görevlilerin çevre temizliği konusundaki sorumluluklarını açıklayınız. Osmanlı'da mahalle sakinleri kendi kapılarının önünü temiz tutmakla sorumluydu. Ayrıca subaşı ve mahalle bekçileri sokakların düzenini ve temizliğini denetleyerek çöp sorunlarının oluşmasını engellerdi. Teknolojik gelişmelerin insan hayatına sağladığı bir faydayı ve neden olabileceği bir zararı örnek vererek açıklayınız. Teknolojik gelişmeler, bilgiye hızlı erişim ve sağlık alanında kolay tedavi imkanı sağlar. Ancak çevre kirliliğine yol açabilir ve insanların teknoloji bağımlısı olup sosyalleşmekten uzaklaşmasına neden olabilir. Türkiye'de köylerden kentlere yapılan yoğun göçün, şehirlerdeki altyapı ve konutlaşma üzerindeki olumsuz etkilerini açıklayınız. Köyden kente yapılan hızlı göç, şehirlerde plansız yapılaşmaya, trafik sorunlarına ve okul, hastane gibi altyapı hizmetlerinin yetersiz kalmasına neden olmuştur. İnsanların yaşadıkları yerleri terk ederek başka bir yere göç etmelerine yol açan ekonomik ve sosyal nedenlere birer örnek veriniz. Ekonomik nedenlere örnek olarak işsizlik veya geçim sıkıntısı verilebilir. Sosyal nedenlere örnek olaraksa eğitim veya sağlık hizmetlerinden yararlanma isteği gösterilebilir. Ünlü Türk bilim insanı Katip Çelebi'nin yazdığı Cihan Nüma adlı eserin coğrafya bilimi açısından önemini belirtiniz. Cihan Nüma, hem Doğu hem de Batı kaynaklarından yararlanılarak hazırlanmış kapsamlı bir coğrafya kitabıdır. Osmanlı Devleti'nde coğrafya alanındaki bilgileri sistemli hale getiren en önemli eserlerden biridir. Matbaanın icadının bilimsel bilgilerin korunması ve daha geniş kitlelere ulaşması üzerindeki etkisini açıklayınız.
Matbaa sayesinde kitaplar daha hızlı, ucuz ve hatasız çoğaltılmıştır. Bu durum bilginin kaybolmasını önlemiş ve bilimsel düşüncelerin halk arasında hızla yayılmasını sağlamıştır. Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin baskıcı tutumuyla Rönesans dönemindeki özgür düşünce ortamının bilimsel çalışmalara etkisini karşılaştırınız. Orta Çağ'da kilisenin baskısı nedeniyle bilimsel çalışmalar durma noktasına gelmiş ve deney yapmak yasaklanmıştır. Rönesans'la birlikte özgür düşünce ortamı doğmuş, deney ve gözlem yöntemi önem kazanarak bilimsel gelişmeler hızlanmıştır.